Söz verdim gitmeyeceğim. Seni sevmeyeceğim. Arkadaşlar sizin için günde iki tane video atacağım. Bir like çok görmüyorum da. Like genel like sayısı sıfır. Dünyanın yok videosuna bile on dört on beş like gelir. yüz elli e, yüz elli de görüntüleme gelir. Bir like niye bu kadar? Like atın, abone olun da. Şu aşağıdadır. Bak şuradan. Şuradan abone ol tuşuna basın. Bir abone noktaya. Ne olar? Basın da yeni başlamışım YouTube'a. Ne olar? Şuradan tıklayın. Şuradan şeye tıklayın. Aşağıda şeye tıklayın. Abone olun. Yoksa ben bayılıyorum. Şaka. Lan vaktimiz gidiyor. Vaktimiz kalmadı. Biraz keyif yapalım. Tenge, te, tenge, tenge, tenge. Lan tenge, tenge, tenge. Ama o iki bin beş yüzde kaldı. iki bin yirmi dörtte beş. Kalkma.